Crossland X rampada çıkarken sorunumuz ne hocam?
Direksiyona ses veriyor.
Direksiyona tırr diye bir ses veriyorsa özellikle rampada. Sorun nedir söylüyorum. Hemen akünün altında şanzıman olduğu yerde. Göster Vahit Ustam.
Şurada.
Görebiliyor muyuz? Nerede?
Şurada balans demiri var.
Baba. Şöyle yapayım.
Görünüyor mu hocam? Heh.
He.
Şuna ışığı göster. Bak, bu balans demiri.
Evet.
Bu var ya, levye veriyor.
Evet. O nedir ustam?
O balanstır. Ağırlık için. Halatta ağırlık veriyor.
Evet. Ne halatı?
Vites halatına.
Vites halatının
O direksiyon kutusuna vurduğu için tıkırtı ses yapıyor.
direksiyon kutusuna vurduğu için Tıkırtı ses yapıyor.
Direksiyonda da hissediyorsun, ses yaptırıyor.
He. Tamam. Şimdi nasıl yapacağız onu? Eğecek miyiz biraz?
Çözümü şu demiri var ya, bak şu sabitleme.
He. He.
Bunu yukarı doğru biraz eğeceğiz.
Beraber yapar bu işi.
Tamam, yapalım.
Merakından çok meraklıdır ha. Okulda da öyle. Mesela biz oturuyoruz böyle ders araları, teneffüste. Sahip hoca mesela açıyor video bir şeyler izliyor. Çok meraklıdır aşırı. Seviyor yani.
Onu biraz yukarı kaldırıyoruz.
He, biraz yukarı doğru eğiyor hoca.
Arabada bakıyor, bir şeylere A2 arabanın şeyini test ediyor.
O nedir? O halat nedir? O demir nedir?
Bu halatı tutuyor orada boşta sarkmasın diye.
Şeyleri var.
He. O metal yani bir şey içinden geçmiyor.
Yok yok.
Sadece
Eğiyoruz.
eğiyoruz.
Ses kesilmezse onu komple söküyoruz.
Anladım. O halatı tutuyor.
O halatı tutuyor.
Oranın bir lastiklerine de bakaydın iyiken ya.
Onu biraz yukarı.
Bak şu an yukarıya kaldırdık hoca, bu hayatta artık çarpmaz.
Evet.
Bir şey görünmüyor.
Anladım. O nereye çarpıyordu? Bana bir de göster.
Dört mevsim.
Biraz daha geri ver. Bir saniye hoca, bana telefonu ver.
Valla benim lastikçim önerdi. Bana dedi dört mevsim ama.
Ha.
Dedi gel sana yazlık lastik alalım.
Bak bu demiri görürsen bak.
Ben de dedim yok valla ben dört lastik.
He.
Yok.
Furkan abiyle ışığı tut. Ya hoca sen ışığı tutabilir misin?
Peki ama abi telefonu çıkar.
Tut. Ben sana göstereyim. Bak şu demir bak, levyenin ucuna bak hoca
Ben baktım eski de yok.
Evet, evet, evet.
telefondan. Bu direksiyon kutusuna çarpıyor şuraya.
Vallahi yaz lastiğiyle de insan idare eder.
Anladım. A buraya çarpıyor.
He, oraya çarpıyor.
Tamam.
Direksiyon kutusu direkt, evet.
Ses yapıyor.
Soğuklar yok
Direksiyonda
Tamam.
eskiler.
ses yapıyor.
Çıkartırsan yerler donuk şimdi biz çocuk
Tamam.
Ha,
ya. Vallahi yolda yürüyemeyiz.
bu sabitleme demiridir.
Evet.
Şu levyeyi vurduğum.
Anladım.
Bu sabitleme demiri.
Bir daha ses yaparsa onu komple çıkaracağız. Ne yapacağız?
He, ama artık ses yapmaz.
Daha yapma.
Sesi kesiyor. He.
Tamam.
Şu sabitleme demirini biraz yukarı doğru eğiyoruz hoca abi.
Olay bitiyor.
Olay bitiyor.
Neredeyiz?
Ne
Vahit Usta'nın yanındayız.
O direksiyona falan vuruntu yapıyordu ya.
Nehir Otomotiv'deyiz.
O dediğim şey. Yokuş yukarı.
Mahmut Usta'nın yanındayız. Opel'e fısıldayan, Opel'e, Peugeot'e, Citroen'e fısıldayan adamın yanındayız.
Hele müşteriye de çevir. Müşteri de reklamı yap.
Müşterinin reklam. Müşteri memnun musun?
Değerli dostlar, Mahmut ustamızdan şaşmayın. Gönül rahatlığıyla arabanızı getirebilirsiniz. Biz memnun kaldık.
Sorununuz neydi? Sorunuz neydi? Bu yokuş yukarı çıkarken
Sorunumuz neydi Mahmut Usta, sen anlat. Yokuş yukarı çıkarken araç vuruntu yapıyordu.
ses yapıyordu. Tırr diye bir ses yapıyor değil mi?
İnşallah Mahmut ustamız çözecek.
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Alo.
Nehir Otomotiv Diyarbakır.
Ya valla bu